İyi günler değerli takipçilerim. Tarih 4 Şubat 2023 Cumartesi, saatlerimiz şu an 15:30. Bu hafta vizyonda olan filmler. 6 Ocak 2023 Rafadan Tayfa Galaktik Tayfa. 3 Şubat 2023 Mumyalar. 3 Şubat 2023 The Banshees of Inisherin. 3 Şubat 2023 Kulübeye Tıklat. 3 Şubat 2023 Musallat 3. 3 Şubat 2023 Prestij Meselesi. 27 Ocak 2023 Çizmeli Kedi. Son Dilek. 27 Ocak 2023 Demir Kadın. Neslican. 27 Ocak 2023 Einbo. Amazon'da Büyük Macera. 20 Ocak 2023 Kutsal Damacana 4. 16 Aralık 2022 Avatar. Suyun Yolu. 13 Ocak 2023 İllegal Hayatlar. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda 6 Nisan 2012 Titanic. 10 Şubat 2023 Hançer. 10 Şubat 2023 Balina. 10 Şubat 2023 Her Şeye Rağmen. 10 Şubat 2023 Cenazemize Hoş Geldiniz. 10 Şubat 2023 Yaşamak. 10 Şubat 2023 Hayata Röveşata Çeken Adam. 10 Şubat 2023 Mannu Çanakkale'de. 10 Şubat 2023 Her Şeye Rağmen. 10 Şubat 2023 Pinokyo. Sihirli Yolculuk. Dinlediğiniz için teşekkürler. Takip etmeyi unutmayın.